Değişen varyantlarla beraber şu anda Türkiye'deki test kiti artık teknik olarak vakaları yakalamaktan acizdir. Bunu buradan söylemek istiyorum. Hızlı tanı kiti var. İkinci konu. Şimdi hızlı tanı kiti dünyada yaygın kullanıma girdi. Avrupa Birliği Komisyonu hızlı tanı testlerini güvenilir ve etkili buluyor. yüzde seksen dokuz, yüzde yüz güvenliği var. Şu anda Türkiye'deki test kitinin güvenilirliği yüzde elli civarında. Belçika'nın nüfusu on bir buçuk milyon. Şu ana kadar on bir milyon hızlı test yapılmış. Yine Almanya'da ve Amerika'da okullarda haftada iki defa hızlı test kiti bedava yapılıyor. Anadolu Ajansı bile otuz Mart iki bin yirmi birde Avrupa'da hızlı test kitinin yaygınlaştırdığını söylüyor. Fakat Türkiye'de bununla ilgili bir gelişme olmadığı gibi geçtiğimiz günlerde Sağlık Bakanlığı'na üç firma hızlı test kiti için, tükrükten çalışılan hızlı test kiti için müracaat etmiş ve bunların maliyeti değerli basın mensupları kırk T L, Türkiye'deki Bioeksen firmasının kitinin yetmiş beş T L daha ucuza ve daha hızlı ve daha güvenli olduğu halde nedense Halk Sağlığı Kurumu onay vermemiş. Çünkü Bioeksen firmasının tekel ve rantiye sisteminden biraz daha beslenecek olan çıkar çeteleri var.